ve el mutekebbir isimlerini ele alacağız. Allah subhanehu teala'nın her iki ismi de kardeşlerim. El kebir ismi Kur'an'da beş defa zikredilmiş. El mutekebbir ismi ise bir defa Haşr suresinin sonunda zikredilmiştir. Allah subhanehu teala'nın bu iki ismini anlayabilmek için kardeşlerim. Arap lügatında bunların gelmiş oldukları kalıpları biraz incelemek istiyorum. Mesela El Kebir ismi Arap lügatında fail vezinde yani ismi fail yani işi yapanın mübalagasını ifade eden kalıpta gelmiştir. Kebura fiilinden türemiştir. Zatı ve sıfatlarıyla büyük en büyük olan, en yüce olan Allah anlamına gelir. El mutekeb bir ismi ise tekebbere kökünden türemiş olup büyüklenmek, kibirlenmek, en yüce olmak manasına gelir. Başkalarına üstünlük taslamak manasına gelir. Tabi burada şuna değinmek lazım kardeşlerim. Bazı kardeşler soruyorlar diyorlar ki insanda kibir kötü görülmüşken veya kibir yasaklanmışken neden Allah subhanahu ve üstünlük veya kibirlilik manasına gelen el mutekebir ismiyle isimlenmiştir? Kardeşlerim öncelikle bu soru doğru bir soru değil. Buna cevap verirken şöyle bir şey söyleyebiliriz. Diyebiliriz ki insanlar için, insanlar için kötü olan bir şey Allah için de kötü olmak zorunda değildir. Maalesef İslam tarihine baktığımızda kardeşlerim, Allah'ın isim ve sıfatlarındaki sapmaların en büyük sebeplerinden bir tanesi de Allah'ı kulların sıfatlarına, vasıflarına benzetmektir. Allah'ın vasıflarını kulların vasıflarına, kulların sıfatlarına benzetmektir, kıyas etmektir. Dolayısıyla İslam tarihine baktığımızda sırf bu korku yüzünden, bu düşünce sebebiyle bazıları Allah'ın isim ve sıfatlarını iptal etmişler. Bazıları da Allah'ın isim ve sıfatlarını tevil etmeye yoluna gitmişler. Maalesef bu büyük bir hatadır kardeşler. Allah subhanehu teala'nın vasıflarını, sıfatlarını Allah'ın kendi zatında değerlendirmek lazım. Allah'ın vasıflarını, sıfatlarını konuşanlar, ispat edenler kulların sıfatlarını hiçbir şekilde kıyas etmemişlerdir. Kulun kendisinde olan bir şey Allah subhanahu da olabilir. Mesela kulun da kendisini görmesi vardır. Allah subhanahu da görmesi vardır. Ama bu Allah'ın kulun görmesi gibi görül manasına değildir. Maalesef insanların en çok hataya düşmüş olduğu mesele de budur. Mesela biz Allah subhanahu el cebbar ismiyle isimlendiriyoruz. Ve o dersi işlerken dedik ki Allah subhanahu bazı isimleri vardır ki bunlarla ahlaklanmamızı ister. Bazı isimleri de vardır ki bunlarla ahlaklanmamızı istemez. Mesela el cebbar ismi de bunlardan bir tanesi. Peki niye Allah subhanahu kendisini El Cebbar olarak isimlendirmişken bizler neden El Cebbar olarak isimlendirilmiyoruz? Çünkü insan Allah'ın sahip olmuş olduğu vasıflara sahip değildir. İnsan cebbar olduğunda yani gücü ele aldığında insan nankördür. İnsan cahildir. insan bencildir. Gücü eline aldığında insanları bir şey zorladığında kesinlikle ve kesinlikle insanlar zulmeder. Ama Allah Allah Subhanahu wa merhametlidir. Allah Subhanahu wa adildir. Allah Subhanahu wa kimsenin hakkını kimsenin zulmetmez. Herkese hakkını verir. Dolayısıyla Allah Subhanahu wa El Cebbar olmasıyla bu vasıfla beraber olunca Allah için El Cebbar isminin vasıflanması veya isimlendirilmesi bu bir sorun teşkil etmez ama insanlarda sorun teşkil eder. Aynı şekilde El Mutekebbir isminde de böyle kardeşler. Allah Subhanahu wa her şeyin sahibi olduğundan dolayı bütün kemal sıfatlara sahip olduğundan dolayı, bütün noksanlıklardan münezzeh olduğundan dolayı Allah'a kibirlenmesi söz konusu olabilir, büyüklenmesi. Ama insanların, insana baktığımızda insan her yönüyle noksandır. İnsan bütün eksik vasıflara sahiptir. Bununla beraber insanın sahip olmuş olduğu ilim, insanın sahip olmuş olduğu güzellik, insanın sahip olmuş olduğu mal, bunların hiçbirisi asıl sahibi insan değildir. Bunların hepsinin asıl sahibi Allah'tır. Dolayısıyla insan bu kadar eksik yönüyle beraber bir de kendisinde asıl sahibi olmadığı şeylerle üstünlük tasarsa bu insanda yakışık almaz ve güzel olarak görülmemiştir. Dolayısıyla insanda kibirlenmesi, üstünlük taslaması güzel değildir kardeşlerim. Allah subhanahu wa El-Kebir ve el bir isimlerini konuşurken kardeşlerim öncelikle El-Kebir isminin yani ne manada olduğunu söyledik dedik ki zatı ve sıfatlarıyla en büyük olan Allah. Allah'ın Zat'ı hakkında aslında kardeşlerim konuşma gerek yok. Yani Allah'ın Zat'ının ne kadar büyük olduğunu bilmek isteyen bir insan, kardeşlerim, evrene baktığında, dünyaya baktığında Allah'ın Zat'ının ne kadar büyük olduğunu anlayabilir. Mesela bazı videolar var. Oralarda gezegenlerin birbirine olan üstünlüklerini ve gezegenlerin yüz ölçümleri verilmiştir. O videolara bakıldığında dahi kardeşlerim, dünyanın diğer gezegenler yanında, nezdinde hatta bir nokta taneciği kadar küçük olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu düşünen bir insan, bunu gören bir insan Allah'ın zatının ne kadar büyük olduğunu düşünür. Bakın Allah subhanahu teala zatı hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste haber verirken diyor ki Allah'ın kürsüsü, kürsüye nispeten yer ve gök çölde atılmış olan demir bir halka misalindedir. Düşünün yani çöle bir demir bir halka atsanız küçük böyle bir yüzük şeklinde ne kadar yer kaplayabilir ki? Onun yanında ne kadar büyük görülebilir ki? İşte Allah'ın kürsüsü de kürsüye nispeten yani yer ve kök de böyledir. Yani o zaman Allah'ın kürsüsü böyleyse Allah'ın kendi zatı ne kadar büyüktür? Bunu kardeşlerim yani düşünmek beni Allah'ın yani Allah Allah karşı imanın artmasına sağlar. Allah Subhanahu dedik ki kardeşlerim El Kebir ve El Mütekebir isimleri vardır. Ve Allah Subhanahu Teala El Mütekebir ismiyle bizim ken bu isimle ahlaklanmamızı istemez. Lakin bununla beraber baktığımızda kardeşlerim Allah'a ilk isyan edilen günah da yine kibirdir. Allah subhanehu teala meleklere Adem aleyhisselama secde etmelerini emrettiğinde şeytana da aynı şekilde bu emri verdi. وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَ تَسْجُدُوا لِآدَمَا فَسَجَدُوا اِلَّا اِبْلِيْسَ اَبَا وَاسْتَكْبَرَا وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ Hani biz Meleklere Adem'e secde edin dediğimizde hepsi hemen secde ettiler. İblis ise hariç o yüz çevirdi, kibirlendi ve kafirlerden oldu. İblise baktığınızda kardeşlerim ilk bu günahı işleyen Allah'a karşı yapılmış olan ilk günahı kibir ameliyle yerine getirdi. Ve biz buradan diyoruz ki kim kibirlenirse şeytanın sonu şeytanınki gibi aynı şekilde olacaktır. Yani kim kibirlenirse kibirlensin Aynı şekilde şeytanın sonu nasıl olacaksa onun da sonu öyle olacaktır. Peki ne olacak kardeşlerim? Birincisi kalbi mühürlenecek. Allah subhanahu wa diyor ki كَذَٰلَكَ يَطْبَعُ Allahu عَلَى كُلُّ قَلْبٍ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ İşte böyle Allah her zorba, kibirli olan kalbi bu şekilde mühürler. Yani Allah subhanahu wa sen kibirlendin mi senin kalbini mühürleyecek. Ne demek peki Allah'ın bizim kalbimizi mühürlenmesi? Bakın başka bir ayette Allah diyor ki: "Sa'asrifu ayati allazina tekabbaruna fil ardi bi ghayri al-haq." Hakkı olmaksızın yeryüzüne kibirlenenler var ya, işte onları ayetlerimden çevireceğim. Peki ne demek Allah ayetlerinden çevireceğim demesi? Bakın ayetin devamında Allah diyor ki: "Ve in yarau kulla ayetin la yu'minu biha ve in yarau sabila la Bütün delilleri önüne serseler de, bütün doğru yolları sana gösterseler de sen kibirlendiğin vakit Allah senin kalbine öyle bir mühürler ki sen o ayetleri görmüş olsan da, o mucizeleri görmüş olsan da, doğruluk yorumu görmüş olsan da ne onu anlayabilirsin, ne onu onun karşı yönelmeye çalışabilirsin. Hiçbir şekilde ona karşı bir teveccühün olmaz. İşte bu Allah'ın senin kalbini mühürlemesi ve senin sana vermiş olduğu en büyük cezadır. Başka kibirlenenler küçülerek dirilecekler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste diyor ki يُحْشَرُ الْمُتَكَبِّرُونَ يَوْمَ min kulli mekan, Kibirli olanlar, yeryüzünde kibirlenenler kıyamet gününde zerre miktarınca, zerre tanesi gibi erkek suretinde olacaklar. Her taraftan zillet onları bürüyecek, kapsayacak. Yani sen yeryüzünde kibirlendin mi? Sen insanlara karşı üstün mü geldin? İnsanların kendi, sana tazim etmesini mi istedin? İnsanlara karşı üstünlük mü tasadın? Kıyamet gününde Allah da seni o insanların ayağı altında bir zerre tanesi gibi kalacaktır. Başka kibirli olanlar cennete giremezler. Bakın dedik ya şeytan kibirlenti ve biz de buradan diyoruz ki kim kibirlenirse onun da sonu şeytanın sonu gibi olacaktır. Kalbi mühürlenecek. Kıyamet gününde zerre miktarınca küçülterek dirilecek. Üçüncüsü cennete giremeyecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadise diyor ki La yedukhulul cennete men kâne fî kalbihi mezgâlu zerratin min kibir. <laughs> Kimin kalbinde zerre miktarınca kibir varsa o cennete giremez. Bir tane adam kalktı dedi ki ey Allah'ın Resulü bizden birisi mesela güzel elbiseler giymeyi, temiz elbiseler giymeyi, güzel bir ayakkabı giymeyi seviyor. Peki bu da kibirden midir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kibirin ne olduğunu kardeşlerim ümmetine açıklıyor. Diyor ki el kibiru batarul hakki ve nas. Kibir sizin anladığınız gibi değil. Kibir sana hak geldiğinde az önce söylemiş olduğumuz ayette olduğu gibi ve iyara kulle ayetin la yu'minu biha ve iyara sabilen rusul la yetekhizuhu sabila. Her yerden bütün ayetler gelmiş olsa da o ayetlere iman etmezler. Yani sana hak geliyor. Sana Allah'ın mesajı geliyor, risaleti geliyor. Sen o risalete karşı gelirsen, o risalete karşı durursan, ona karşı böbürlenirsen o zaman bu kibirdir. İkincisi insanlara karşı üstünlük taslamak. İnsanlara karşı böyle onları küçük görmek. Bu da kibirdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kibri kardeşlerin iki manada o zaman bizler açıklıyor. Birincisi hak'a karşı gelmek. Dolayısıyla hakka karşı gelenler şeytan gibi, Ondan sonra onun yoğun tabi olanlar gibi, peygamberlerin risalelerine, mesajlarına tabi olmayanlar, böbürlenenler gibi ikincisi insanları küçük görenler. Kibirlenenlerin sonu şeytan gibi olacaktır dedik. Bunlardan bir tanesi de tarihi okuyanlar iyi bilirler. Kim kibirlendiyse Allah wa Vesselam o kibirlendiği şeyin, amelin karşılığında onun misliyle onu cezalandırmıştır. Mesela şeytana baktığımızda, Şeytan Allah subhanahu emrine itaat etmedi. Ondan yüz çevirdi, kibirlendi. Allah subhanahu ayet ediyor ayette diyor ki kardeşlerim ceza olarak ona قَالَ فَحْبِتْ مِنْهَا Allah subhanahu dedi ki oradan in. فَمَا يَكُونَ لَكَ اَنْ تَتَكَبَّرَ ف۪يهَا Senin orada kibirlenmeye hakkın yoktur. فَخْرُجْ اِنَّكَ مِنَ السَّغِرِينَ Çık oradan şüphesiz sen alçaltılmış olanlardansın. Şeytan ne yaptı? Adem aleyhisselama karşı kendisini üstün gördü beni ateşten, onu topraktan yarattın dedi. Kendisini ona karşı üstün kılmaya çalışınca Allah da onu el ceza u min cinsil amel. Ceza karşılık amelin cinsindendir. O üstten büyüklük taslayınca Allah da onu alçaltılmış olanlardan kıldı. Yine Firavun'a baktığımızda Firavun da Mısır ehline seslenip dediğinde demedi mi kardeşlerim? Bu Mısır'ın mülkü de buradaki altından akan bu nehirlerin hepsinin sahibi ben değil miyim diye söylediğinde Allah, Firavun'u da o sahip olduğunu iddia etmiş olduğu o nehirin içerisinde boğularak onu cezalandırdı. Bugünün müstakbirlerine de baktığımızda kardeşlerim, üzülmeye gerek yok. Müslümanlara zulmetsinler, Müslümanlara kibirlensinler, Müslümanlara karşı büyüklenmeye çalışsınlar. Allah nasıl ki geçmişte olanları cezalandırdıysa, bunları da bu şekilde, aynı şekilde nasıl kibirleniyorlarsa, Müslümanlara karşı nasıl zulmediyorlarsa, Allah onları aynı şekilde geçmişte onlara nasıl ceza verdiyse, onlara da aynı şekilde karşılık verip onları da cezalandıracaktır. Peki kardeşlerim, evet kibir insanoğlunda güzel görülmemiştir, insanoğluna yasaklanmıştır. Kibirlenen insanların sonu şeytanın sonu gibi olacaktır. Kibirlenen insanlar cennete giremeyecek. Peki bizler, her insanda olabiliyor kardeşler. Bazen şeytanın vesvesesiyle, bazen sahip olmuş olduğu güzellikle, malla, sahip olmuş olduğu ilimle Böyle ister istemez bazen bu böyle kibirlenmeler gelebilir. Peki biz bunu nasıl tedavi edeceğiz? Kardeşlerim bunu tedavi etmenin en güzel yollarından iki tanesini söylemek istiyorum. Birincisi Allah'ın senin üzerinde olan nimetlerini hatırlama. Sürekli bir şekilde tefekkür etmen gerekir. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetlere sadece şu bedenine dahi bakmış olsan, şu bedeni düşünmüş olsan dahi Allah'ın senin üzerindeki nimetleri ne kadar büyük onu anlarsın ve kendini bu şekilde tevazu ehli kılmaya kibirlenmemeye, böbürlenmemeye bakarsın. Mesela Allah subhanahu kardeşlerim ayet ediyor ki وَاللّٰهُ اَخْرَجَكُمْ مِنْ بُطُونِ اُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا Allah sizleri annenizin karnından çıkardı ve sizler hiçbir şey bilmiyor olduğunuz haldeyken. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْوِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ Şükretmeniz için Allah sizlere kulak, Sizlere göz ve sizlere kalpler kıldı. Sizler için yarattı. Düşün, duymuş olduğun bir ses veya görmüş olduğun, gözünle görmüş olduğun şeyler veya kalbinin atması veya var olduğun ellerin, başın, ayakların bunlara dahi kardeşlerim düşünse insan Allah subhanahu dahi bak bunları şükretmemiz için bizlere verdiğini söylüyor. Yani sen şu elinin varlığını düşünmüş olsan dahi Allah'a şükredersin. Bu şekilde insan kendisinin nereden geldiğini bilince Sürekli Allah spanatar şükretmeye çalışır. Yani üstünlük taslamaya çalışan kendisinin çünkü sahip olduğu şeyler değil. Dolayısıyla benim gözümü, benim kulağımı, benim elimi, benim ayaklarımı, benim organlarımı, benim bedenimi Allah spanatara bana vermiştir. Dolayısıyla benim şükretmem gereken odur. Dolayısıyla insan bunu yaptığında dahi tevazu ehli olmaya çalışır. İkincisi nefsinin hakikatinin ne olduğunu bilmen lazım. Yani sen kendini nereden geldin? Sen kimsin? Nasıl yaratıldın bunu bilmen lazım. Eğer bunu düşünür, bunu bilirsen o zaman zaten kibir, yani kibirlenmekten, insanlara karşı böbürlenmekten, onlara üstün taslamaktan zaten geri durmaya çalışırsın. Bakın Allah subhanahu teala kulları tehdit etmek için diyor ki min اَيِّ şeyin خَلَقَ min نُطْفَةٍ خَلَقَهُ فَقَدَّرَ İnsan hangi şeyden yaratıldı? Bakın insan hangi şeyden yaratıldı diyor Allah subhanahu ve cevabını veriyor. Diyor ki İnsanı bir nutfeden, bir sudan, bir meniden yarattı ve onu takdir etti. Allah Sübhanu Teala insanın kim olduğunu, hakikatini öğretiyor. Yani sen bir damla sudan yaratıldın. Senin kendisine üstünlük taslamış olduğun insanlar da senin gibi bir damla sudan yaratıldı. Dolayısıyla sen bu kadar acizken, bu kadar değersizken sen nasıl olur da diğer insana karşı ona karşı böbürlenirsin, ona karşı üstünlük taslayabilirsin? Sen hakikatının ne olduğunu bilirsen o zaman tevazu ehli olmaya bakarsın. Mutarif İbni Abdillahirrahmanirrahim rahimallah bir gün cübbe içerisinde kibirli bir şekilde yürüyen bir adam görünce diyor ki ey Allah'ın kulu Allah'ın ve Resulü'nü kızdıran bu yürüyüş de nedir? O da diyor ki sen benim kim olduğumu biliyor musun? O da diyor ki evet ben senin kim olduğunu biliyorum. اولك نطفة مذرة وآخرك جيفة قذرة وانت بين ذلك تحمل العذرة Senin ilkin Böyle değersiz bir su, sonun ise kokuşmuş bir ceset, bunların arasında ise midende böyle pislik taşıyan birisin. Yani insanın ne olduğunu, aslını söylüyor. Yani sen bir sudan yaratıldın, bir damla sudan yaratıldın, sonun ise kokuşmuş bir ceset haline geliyor. Sen gömüldüğünde, vefatını gömüldüğünde bedeni çürüyüp gidiyor. Bunlar arasında da yani bağırsaklarından, midesinde böyle pislik taşıyan bir insansın. Yani sen bunlara, bu vasıflara sahip olmakla beraber neye göre kibirleniyorsun, neye göre böbürleniyorsun, niye bu şekilde yürüyorsun yani? Bakın bununla alakalı özellikle de yani kibirli olanların böyle halini anlatıp ona şaşanların mesela bir söz vardır. Derler ki عَجِبْتُ مِنْ مُعْجَبٍ بِسُورَتِهِ وَكَانَ فِي الْأَصْلِ نُطْفَةً مَذِرًا وَهُوَ غَدًا بَعْدَ حُسْنُ سُورَتِهِ يَصِيرُ فِي اللَّحْدِ جِيفَةً قَذِرًا وَهُوَ عَلَى مَا بَيْنَ الثَّوْبَيْهِ يَحْمِلُ azira. Şaşarım şu kimseye ki kalıbıyla, kalıbıyla böyle kibirlenmiş, kalıbına güvenen, bununla beraber aslı değersiz bir su olan ve o bugün güzel ama yarın kabirinde böyle değersiz, kokuşmuş bir ceset haline gelecek. Ve o övülmesi, yani böbürlenmesi kibrine rağmen bununla beraber dünyada midesinde bağırsaklarında pislik taşıyan birisidir. Yani insanın bizlere kardeşlerim bu sözlerde ne anlamamız gerekiyor? Bizim aslımızın ne olduğunu bizlere öğretiyor. Eğer ki bizler Allah'ın bizim üzerimizdeki nimetlerini bilirsek, bu nimetleri sürekli bir şekilde tefekkür edersek ve kendi nefsimizin de nereden geldiğini bilirsek o zaman biz zaten kibir halinden, kibir hasetinden bu hasetlerden kesinlikle uzaklaşır. Bilakis tevazu yolunu tutarız. Bununla beraber kibrin de büyüklenmenin de sadece Allah Allah subhanahu yakıştığını biliriz. Bunun dışında hiçbir insanın da kibre yakışmadığını, kibri hak etmediğini ama bunu sadece Allah'ın hak ettiğini ve Allah'ın vasıflanması gerektiğini de biliriz. Rabbim bizleri tevazu tevazu ehli olan kullarından kalsın. Bizleri kibirlik olan kulların vasıflarından, o kibirli olan kullarının göstermiş olduğu fiillerden bizleri uzak kılsın kardeşlerim. رب بزري مرحمة إلى معاملة وآخر دعوان إن الحمد لله رب العالمين. سلام الله يا قدس في ذاك الروح والنفس سلام الله يا قدس في ذاك